Selamun Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Aslında biz bu konuyu daha önce sizin için hazırlamıştık. Şalımı nasıl bağladığımla alakalı. Ama son 2-3 videoda biraz farklı gelmiş sanırım size. Biraz ben de aslında bir tık farklılık tercih ettim videolarda. Biraz daha uzunluğunu, şalın genişliğini daha iyi açıdan kullanmayı tercih ettim. Sizin de gözünüzden kaçmamış, hemen ablacığım bize video hazırlar mısınız dediniz. Ben de seve seve hazırlamak istedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben şallarımı kardeşimden alıyorum. O yüzden hiç ölçmüyorum. Yani o zaten benim geniş ve uzun kullandığımı bildiği için ona göre bana şal hazırlıyor. Ölçülerini bilmiyorum. Bu başımdaki ve gri olarak olan, daha önce de sorduğunuz, bunlar jaz kumaş arkadaşlar. Çok rahat. Yani ben çok memnunum. İnce, tiril tiril. Bu da Medine ipeği. Bunu da işte özel, bunlar hazır oluyor kardeşimde ama bunu kardeşim özel hazırlıyor arkadaşlar. Bu Medine ipeği de çok rahat. Ben seviyorum. Genel olarak bu şekilde tercih ediyorum zaten. Şöyle göstereyim. Hiç de ölçmedim. Aslında keşke videodan önce ölçseydim ama aklıma da hiç gelmedi. Genel olarak zaten görüyorsunuz kullandığım bunlar arkadaşlar. Şimdi bunu yaz kış kullanıyorum. Yani aslında ben bütün şallarımı yaz kış kullanıyorum ama bu Medine ipeği daha rahat oluyor bütün mevsimlerde. Şimdi özellikle bu şal bağlama nasıl oldu hemen size göstereceğim. Çözeyim şalımı. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu şekilde iğneliyoruz. Bir tarafı böyle kısa kalacak. Kısa kalan tarafı boynunuzun açılmaması için alttan dolayıp feracenize iğneleyebilirsiniz. Ben genel olarak öyle yapıyorum. Uzun tarafı tutuyoruz arkadaşlar. Şu an tabii ben aynada göremiyorum nasıl olduğunu ama siz bunu düzgün bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde yanlardan iğneliyoruz arkadaşlar. Ben bu şal şeklini çok beğeniyorum. Bayağı hani böyle arka taraf falan hiç gözükmüyor. Genişliğini kullanabiliyorsunuz yani arkadaşlar şalınızın. Bu şekilde şu an nasıl gözüküyor dediğim gibi bilmiyorum ama yani bu şekilde bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim çok sık yaptığım, şu şekilde çene altında kapatabilirsiniz. Bu çok sık yaptığım bir model arkadaşlar. Şimdi diğer modeli de göstereceğim ama ondan önce şunu söyleyeyim. Yani böyle videolar hazırladığım zaman eleştiriler çok geliyor arkadaşlar. Şimdi ben bu işin ilmi eğitimini almadım. Bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla, içimden geldiği kadarıyla böyle geniş ve uzun bir şekilde örtünmek istediğimde bu şekilleri kullanıp tercih ediyorum. En doğrusunu zaten Rabbimiz bilir. Sürekli eleştirmeyi değil de böyle güzel tarafları görsek. Çünkü Peygamber Efendimiz ya hayır konuşun ya da susun diye buyuruyor. Yani ben de güzel şeyler yapmaya gayret gösteriyorum. Burada kötü bir şeylere örnek olmuyoruz sonuçta. Tabii ki keşke çarşaf giysek, daha böyle takvalı yaşasak ama yani maalesef Yani bu konuda kendimizi törpüleyemedik, yetiştiremedik, geliştiremedik. İnşallah belki çok çok ilerleyen zamanlarda ama en azından kötü şeylere örnek olmadığım için de çok çok mutlu oluyorum. Bir kardeşimizin bile hayata bakış açısını değiştirsek ne mutlu bize diyorum. Bu tarz videolarda özellikle hep belirtiyorum. İnsanları açık kapalı, tesettürlü, yarım tesettürlü, modaya uymuş, uymamış gibi değil de yargılamaktansa sevgi ve sempati duymamız da çok daha keyifli ve güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü siz her şeyi en doğru yaptığınızı biliyorsunuzdur ama belki de hiçbir şeyi doğru yapmıyorsunuzdur. Bizler bunu bilemeyiz. Bunu en iyi bilen Rabbimizdir. O yüzden biz kendimiz için nasıl güzel şeyler istiyorsak başkaları için de aynı istek ve arzularda olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela işte nasıl kapalısın, takıların var, takıların gözüküyor falan diye o kadar çok yorum geliyor ki. Tabii ben bunları siliyorum ama şunu söylüyorum. Benim takımın günah olması, evet bu benim zaafım, Rabbim de affetsin. Ama bu günah benim, ama senin dilinle girdiğin günah bir kul hakkına sebep oluyor ve beni hiç tanımadan incitmiş oluyorsun. Doğal olarak senin günahın mı, benim günahım mı bu tartışılır. Ama günahlar ve sevaplar tartışılmaz benim şeyimde, ama bu şekilde kıyasladığınızda, böyle baktığınızda kimin zaafları daha çok etkili, biraz bunları düşünmek gerekiyor ve susmak gerekiyor diye düşünüyorum. Renk konusunda yine belirteyim. Benim araştırdığım takva açısından en hayırlısı siyah renktir ama farklı renkleri de tercih edebilirsiniz. Giyindiğimiz kıyafetin bol ve geniş olması kafidir arkadaşlar. Instagram hesaplarımı video başında ekliyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Şimdi diğer şalı göstereceğim, şal yapımını arkadaşlar, hemen geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de böyle jas şalımızı göstermek istedim. Bu da gayet geniş ve uzun. Yani ben seviyorum, çok rahat. Kumaşı da güzel. Sağ olsun kardeşim zaten kötü kumaşlar tercih etmiyor. Şimdi o videolarda yaptığım, yani son 2-3 videoda hazırladığım şal da şu şekilde arkadaşlar. İğneliyorsunuz. Kısa taraf bir tık uzun olacak. Yani diğer yaptığımız kahverengi şalı gösterirkenden biraz uzun olacak bu şekilde. Bu kısmı şu şekilde yine feracenizi iğneleyin arkadaşlar ki boynunuz gözükmesin. Yani iğnelemeye de bilirsiniz ama ben iğneliyorum rahat olsun diye. Şu şekilde arkadaşlar bunu bu şekilde doluyorsunuz. Şöyle biraz ayağa kalkayım, göstereyim size. İsterseniz bu tarafı da iğneleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadan duruşu. Yani şu an aynada göremediğim için nasıl duruyor bilemiyorum ama yani işte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu da çok rahat oluyor. Şöyle şu kısım, şu şekilde ayarladığınızda çok daha rahat oluyor. İnşallah bu da güzel böyle anlatabilmişimdir arkadaşlar. Çok basit. İğneliyorsunuz bu şekilde.
Bir tarafı sağ kolunuza doğru iğneleyin. Sağ tarafınızda kalan o uzun kısmı da bu şekilde yine sağ tarafınıza dolayın arkadaşlar. Yani inşallah anlatabilmişimdir, değil mi? Güzel anlattığımı düşünüyorum. Anlayabileceğinizi düşünüyorum. Yani çok basit arkadaşlar. Topuz yapmıyorum bu arada. Onu tekrar söyleyeyim. Yine onu hemen şöyle açayım. Bazı kardeşlerimiz topuzu bırakmış. Çok çok mutlu oldum. Güzel dönüşler alıyoruz. Bazı kardeşlerimiz de bırakamadığını söylüyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Güzel bir örnek vereceğim. Yemek yapmaktan vazgeçemiyoruz. Yemek tuzsuz olur mu? Mümkün değil ama yemek yapmak da zorundayız ve bırakamıyoruz. İşte tesettür ve topuz da böyle. Tesettürlüsünüz. Yemek tuzsuz nasıl çirkin olursa tesettürünüz de topuz da işte bunun gibi birçok şeyle kötü görünebilir, şık durmayabilir. Ama tabii ki siz topuz yaparsınız. Allah örtünüzü kabul eder, o günahınızı hayra çevirir. Onu biz bilemeyiz. Sadece hani görüntü olarak olmaması gerekiyor. Olması gereken bu diye söylüyorum. Yoksa sizi yargılamak, kınamak değil, siz bilirsiniz. Tercih sizin. Ama bir şeyi tam yapmak varken böyle ebele gübele yapmak da hoş <laughs> olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bir de bu güzel kitabı tavsiye edeceğim. Emin hocamızın kitabı Aziz Mahmut Hüdayi. Bunu daha önce de tavsiye etmiştim. Muhakkak ki her evde olması gereken, her kişinin okuması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Ben Allah dostlarını çok seviyorum. Hayatlarını araştırmayı, okumayı, keşfetmeyi. Böyle imkanım olsa hep böyle o türbe ziyaretlerini yapsak. İnşallah bu pandemi bitince Oğuzhan'la tekrar başlayacağız türbe ziyaretlerini. Ömrümüz bu şekilde güzel geçsin, türbelerde geçsin çok istiyoruz Oğuzhan'la. Ve elimizden geldiği kadar size de aktarmaya çalışıyoruz. <laughs> Ama şu an okumak daha hayırlı, daha faydalı. Ay iğneler var, ağzına batar. Diye düşünüyorum. Muhakkak ki türbeleri ziyaret ederken hayatlarını bilerek ziyaret ettiğimizde daha keyifli olur. O yüzden de bu kitapları tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle göstereyim. Aziz Mahmut Hüdayi, Mehmet Emin Ertan, Semerkant Yayınları. İnternetten bulabilirsiniz. İnşallah şal videomuz verimli, güzel olmuştur ve güzel ifade edebilmişizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Ha bu arada abla şal kaymıyor mu? Baş tarafı iğne takmıyorsun diye soranlar da olmuştu. Bak son anda aklıma geldi. Takmıyorum arkadaşlar çünkü kaymıyor. Tülbent takıyorum işbone olarak. Zaten daha önce de söylemiştim. Yani bu şekilde çok çok rahat arkadaşlar. İsterseniz şu geri taraftan takabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.